Merhaba, bu videoda Safir Bulut'un Storage modülüne birlikte göz atacağız. Yeni bir volume nasıl oluşturulur, bir sanal makineye nasıl bağlanır, snapshot nasıl alınır ve hatta yedekleme ve grup snapshot gibi gelişmiş işlemler nasıl yapılır, hepsini adım adım birlikte işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Sol tarafta Storage'dan Volumes kısmına geliyoruz. Burada sistemdeki tüm diskleri görebiliriz. Ama biz sıfırdan yeni bir volume oluşturacağız. Create Volume diyoruz. Çıkan bu ekranda volume adını aşağıdan S S D test volume şeklinde giriyoruz. Size kısmını örnek olarak on gigabayt olarak bırakacağım ben burada. Şimdi ise yukarı çıkarak önemli bir kısma geldik. Safir Bulut'ta volume oluştururken OpenStack'te olmayan ek bir seçenek görüyoruz. Volume Type. Buradan altyapının desteklediği farklı depolama tiplerini seçebiliriz. Bu seçim performans, dayanıklılık ve maliyet açısından fark yaratır. Örneğin yüksek I O P S gerektiren uygulamalar için hızlı disk tipi, uzun süreli arşivleme için düşük maliyetli disk tipi seçilebilir. Uygun bir type seçip Create diyerek volümümüzü oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz bu disk şu an boşta. Şimdi bunu bir sanal makineye bağlayalım. Oluşturduğumuz volümün sağındaki Actions kısmından More'a gelerek Instance Related'den Attach'e tıklıyoruz. Burada önümüze bir V M listesi açılacak. Bağlamak istediğimiz sanal makineyi seçip Attach ederek volümümüzü bir sanal makineye bağlama işlemini tamamlamış oluyoruz. Kullanım sonrası bu volümü V M'den ayırmak istersek aynı attach işlemini yaptığımız gibi detach de yapabiliyoruz. Silmek için de delete diyerek volümümüzü tamamen kaldırabiliyoruz. Şimdi bu volümün bir anlık yedeğini alalım. More kısmından Data Protection'a gelerek Create Snapshot diyoruz. Burada snapshot'ımıza bir isim vereceğiz. Ben burada snap sıfır biri seçiyorum. Burada OK dedikten sonra snapshot'ımız burada da gördüğünüz üzere başarıyla oluşturuldu. Volume, volume, volume Snapshot kısmına geldiğimizde az önce oluşturduğumuz snapshot'ın hazır bir halde olduğunu görebiliyoruz. Eğer dilersek bu oluşturduğumuz snapshot'tan More kısmına gelip Create Volume diyerek tekrar bir volume oluşturabiliriz. Bu özellik sistemin geri dönüş kabiliyeti açısından oldukça önemli. Şimdi ise daha gelişmiş bir işlem olan Volume Backup işleminden bahsedelim. Eğer sistemde yedekleme altyapısı varsa volümler için backup alabiliriz. Create Volume Backup diyerek bu ekran üzerinden yedeği oluşturabiliyoruz. Gerekli bilgileri girdikten sonra istersek bu yedeği farklı bir volüm olarak geri yükleyebiliriz. Bu videoda Safir Bulut'ta volüm oluşturmayı, bir sanal makineye bağlamayı, snapshot almayı, hatta grup snapshot hatta backup gibi gelişmiş işlemleri hep birlikte gördük. OpenStack Horizon arayüzünde bulunmayan bu ek özellikler sayesinde Safir daha profesyonel bir storage yönetimi sunuyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.